ismini biliyor. Ahmet diye kendini tanıtan Suphi gardiyan sayesinde açık verdi. Bu Başefendi tarafından da olabilir. Çünkü Doğan Baba'nın adamları Başefendi'nin ailesinin olduğu yerlerde Doğan Baba'dan haber bekliyorlar. Yani Doğan Baba ve Hızır ölmeyecek arkadaşlar. Alparslan'a geldiğimizde ise arkadaşlar eski haline dönecek ve fedailerle birlikte Alparslan da ortaya çıkacak. Tuncay'ı ve İshak'ı fedailer ile birlikte öldürecekler. Çünkü Tuncay ve İshak çok güçlüler. Çok güçlü oldukları için e, Çakırbeylilerin de düşmanları çoğaldığı için hepsiyle baş edemeyecekler. Bu yüzden bir yerden yardım almaları gerekiyor. Bu yardım da fedailerden olacak arkadaşlar. Bu arada İshak ölecek mi sorusunun cevabına geldiğimizde ise arkadaşlar İshak ölmeyecek çünkü İshak Özcan'a güvenmiyor. O yüzden de çelik yelek giydi. Hatta vurulma anında ise kan falan olmadığını fark ettik. Böylelikle İlyas'a da tuzak kurulmuş olabilme ihtimali de var arkadaşlar. Özcan ölecek mi sorusunun cevabına geldiğimizde ise arkadaşlar Özcan ölmezse ortalık karışacak. Çünkü Korkmazlar ile işbirliği içerisinde olduğunu anlatacak. Böylelikle de Çakırbeyliler ile Korkmazlar arasında dostluk olunmayacağı ortaya çıkacak. Çakırbeylilerin düşmanı olduğu net bir şekilde ortaya çıkacak. Alparslan Çakırbeyli ayağa kalksın diyenler videoyu beğenerek kendilerini belli edebilirler arkadaşlar. Bugünkü analiz videomuz bu kadar. Bir sonraki analiz videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.